Tercih sıralaması yapılırken sıralamanız önemli. Örneğin siz 50 binden daha alttasınız. Diyelim 60 bin bir sıralamanız var. Eşit ağırlık, sayısal, sözel fark etmeden. Siz 50 binden, 48 binden başlayarak yazmalısınız. Diyelim sıralamanız 100 bin ve üzeri, işte 120 bin bir sıralamanız var. O zaman 20 binlik bir fark koyarak 100 binden, hatta 95 binden yazmaya başlayabilirsiniz. Ama diyelim sıralamanız 300 bin ve ilerisinde. 300 bin sıralamanız varsa 250 bine kadar inebilirsiniz. Yani sıralamalar geri gittikçe sizin yazabileceğiniz olan bölümlerin aralığı da açılır. 800-900 binlerde bir sıralamanız varsa 800 bindeki bir sıralama için 650 binden başlayarak tercihlerinizi yazabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey çok fazla sürprize yer bırakmamaktır. Yani siz 120 bindesiniz. Yazacağınız bölümlerin geneli 95-100 bin civarında olmamalı. O şekilde 10-12 bölüm yazıp kalan 5 bölümü biraz daha gelme ihtimali olandan yazıp son 5-6 tercihi de mutlaka gelecek bölümlerden yazmamız gerekiyor. Eğer hepsini sürpriz yaparsak, gelme ihtimali olan yaparsak açıkta kalma ihtimalimiz fazla olur. Yaparken de illaki gelsin diye değil de daha iyi bir üniversite veya bölüm olarak düşünerek sıralamaları yapmak hayrımıza olur.